Herkese selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Biz şu an biraz sıkıntıya düşmüş bir durumdayız. Şimdi Bonanza'dan aldığımız parayı dedik ki Bayram Store'dan on atalım, elli yapalım, çekelim. Ulan kaynıyor da kaynıyor, kaynıyor da kaynıyor lan. on bin, elli bin. Lan şu elli iki yüz elli olmaz mı? iki yüz elli beş yüz olmaz mı? Daha önce hep bunlar olmuş şeyler. E dedik ki lan madem o onu gözden çıkartıp atmıştık. E madem bu elliyi de gözden çıkartalım. E devam edelim o zaman. Devam edelim o zaman. Ee, sen şimdi oyuna bak. Bak. Bak şimdi dört altı yüz yirmi beşten on turbo. Bir on turbo buradan istiyorum. E biraz da uf, üst skater'da kaldı. Şimdi dostlarım. Abi bu bizim için büyük bir oyun. Eğer bu oyunda eğer istediğimizi elde edemezsek e, bayram süresi falanı filanı derken birkaç gün sizlerden uzak kalacağız. Baksana da oralardan ödemeye başladı be. Birkaç gün uzak kalacağız. Kasamızı toplayacağız. Şimdi çok güzel bir kasamız var. Lan çekim yapmadık. Çekim yapmadık. Bilmiyorum sizler de benim gibi bu durumlara düşüyor musunuz? Kaynıyor ya. Kaynıyor ya. Şimdi Bonanza'dan aldığımızı gelip dedeye yani verelim mi? Oynadık abi. Hiç belli olmaz bu oyunlar. Hiç belli olmaz. Dede'deyiz. Zeus'tayız. Gates of Olympus'tayız. Heyecanlıyız. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. X'ler nerede abicim? Yaktık lan. Bir el müdahale ettim. Şu an anasının gözü gibi. Niye böyle? sekiz spin kafadan beş yüz x indirmesi yok mu? Bam bam bam. sekiz x güzel. Güzel x'leri böyle bir ufak bir ufak arttı x'lerimiz. on dört x altı bin üç yüz güzel. on sekiz bin x satın almışız. Ya şu on turbo altı yüz yirmi beşten bir tane elli binlik girseydi ne güzel olurdu be başlangıcımız. Arkadaşlar bu büyük oyun. iki spin vurdum bir tane, gelmedi mi? Son ele müdahale ettim, gelmedi mi? Bak şimdi. yirmi beş binlik bir tane ver. Sen misin Zeus büyük, ben miyim? Madem öyle oynayacağız, böyle oynayacağız. Devam etsin bakalım nasıl olacak bu işler. Bir el müdahale ederim. Bıraktım müdahaleyi, sıfır müdahale. Sıfır müdahale. Her şeyi ona bıraktım. Her şeyi ona bırak. Hadi be oğlum lan. Hadi be oğlum lan. Ne zaman lan? Mezara girince mi be abi? Mor yüzüğe bak. Yeşillere bak. Kum saatine bak. Kahpesin lan sen. X istiyorum, tamam, ben şu an ben şu an senden sembol istemiyorum abi. Yüzük müzük kalp malp kral hiçbir şey istemiyorum. Ben şu an senden sadece X istiyorum. Şu an bizim X'lerimizi topla, son üç el para ver bana, yeter. Aa, bu ne lan? Bu nasıl gidiyor oğlum?
Bir el müdahale ettim. Bu kadar kötü olur mu ya? Bu kadar kötü olur mu ya? Anasının amı ya. Ben hayatımda bu kadar kahpe bir oyun görmedim abi. Bu kadar kahpe bir oyun görmedim. Versin bir tane daha. Ya dedik ya, Bonanza'dan aldık, hemen geleceğiz buraya vereceğiz. Hemen geleceğiz vereceğiz buraya. Yürüsün bakayım. X istiyorum lan artık. X istiyorum lan artık. Neredesin be abi? Neredesin be oğlum? Neredesin be oğlum? Neredesin be oğlum? Neredesin be? Geldik burada bütün parayı düşüreceğiz amına koyayım ya. Mor yüzük geldi. Mavi kupa gelir. Abi artık X indir lan artık. yüz X'ler nerede abicim be? Ne kadar iki X varsa biz onları yaptın. Ayıp lan sana. Ayıp ulan sana. Ayıp ulan sana. Ayıp ulan sana. Bu kadar az X açar mı ya bir insan? Bakın İzmarit'ine kadar çekmişiz ya. Mavi. X indir artık. Abi ne kadar iki X, dört X varsa hepsini bize verdi. Hepsini bize verdi. Hepsini bize verdi. Döndük mü lan acaba? Döner miyiz lan buradan? Bir el müdahale ettim. Müdahale. Bunun devamında ne gelecek ki yürüyecek burası ya. dört spin boş geçmek yok be oğlum ya. Hadi be oğlum. Hadi be abi. Hadi be abi. Güzel yeşil kum saati. Yeşil kum saati. Yeşil kum saati parayı katlardı burada be. Patlardı burada yeşil kum saati parayı be. Hop son spin yapsaydın ya şimdi. Ver abi, nereden geliyorsa oradan devam. Madem öyle son paramızı da yürüttün bizi. Al son paramızı da. Ya al ya ver. Ya al ya ver. Ya al ya ver. Biz de rahat edelim ki. Biz de rahat edelim abi. X nerede X? X yok mu lan? Hop. Mavi kupa. Evet, X lazım artık lan. üç X iki X ne ya bu kadar X'ler ya? Bu X'ler ne abi? Nerede lan bu yüz X'ler, beş yüz X'ler, iki yüz elli X'ler? Baba bize niye gelmiyor be? Bize niye gelmiyor lan Zeus?
Batırdı illa bizi ya. Böyle bir şey olur mu ya? Hop bonustasın lan. altı yüz yirmi beşte lan. altı yüz yirmi beşte lan. elli binlik lan. Madem öyle böyle götü yani var ya, küfür edeceğim sana ya. Vallahi küfür edeceğim sana ya. Sen ne kahpe bir oyunmuşsun lan. Sen ne kahpe bir oyunmuşsun lan. Madem öyle böyle devam edeceğiz. Sen bu dilden anlıyorsun demek ki. Sen bu dilden anlıyorsun demek ki. elli binlik abi, elli binlik. Ver bak şimdi oyuna bak sen şimdi oyuna. Oyuna bak sen şimdi oyuna. Hadi amına koyayım lan artık. Hadi lan amına koyayım artık be. Kral tacı X lan artık. yedide kral tacı kalıyor be. Ya ayıp lan sana. Ayıp lan sana. X'ler nerede X'ler? X'ler nerede? Sıfır müdahale. Sıfır. Sıfır müdahale. Hadi oğlum be. Yürüsün lan artık. Çok kötü ya. Bu çok kötü abi ya. Şu X'lere bak ya. Nereden yürüyecek ki abi? Nereden yürüyecek ki? Hala iki x açıyor. Şaka gibisin lan sen. Şaka gibisin lan sen. Lan şurası nasıl ödemez ya? Yeşil gelsin. Burası yürüsün bari. Burası yürüsün bari. Burası yürüsün. yüz x indir lan artık. Ananın amıymış. Anasının amıymış be. Anasının amıymış be. Ya böyle oyun olamaz ya. Çıldır yani. Çıldıracaksın abi ya. Yemin ederim böyle bir şey olamaz ya. Al abi al. Bir daha mı lan? Bir daha mı lan? Onda durdurdum. Ya şuraya bak lan, yaptığına bak lan. Ya altı yüz yirmi beşten bonusa girdik ya. Of of. Bir el müdahale ettim. Bir el daha müdahale ettim. Lan biraz yürü lan sana on bir x. Lan daha demin ne para kaçtı be. Ne para kaçtı be. Hop on beş x olur ya, olur ya. on binden mi döneceğiz ya? on binden mi döneceğiz ya? Mavi kupa sarı. Mavi kupa bir x daha hatta. Bir x daha ya. Bir x mavi kupaya bak. Bir tane daha versene. Bir tane daha versene. otuz bir x olduk. Döndük herhalde ya. Döndük herhalde ya. Döndük herhalde. Ver bir tane daha lan.
Hop, çok güzelsin. Çok güzelsin. Affedersem kahrolayım be. Yürü. Yürü. Son parayla yürü. Nerede de burası? on binde burası. Devam. otuz dokuz x'imiz var. Boş geçmek yok dedeciğim. Bir beş spin alayım lan senden. Sarı gelir mi? Sarı da geldi. Yeşiller yürüsün biraz o zaman. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum be. Kaçana bak ya. Kaçana bak. Çıldıracağım arkadaş ya. Mor yüzük. Çok güzelsin lan. Çok güzelsin lan. Yürü ulan artık, kim tutar lan seni? Kral tacısın lan sen. Ver be. Ver be. Ver be. Bu işte lan. Bu işte lan. Bu işte lan. Adamsın lan sen. Adamsın lan sen. Affedersem kahrolayım be. Ver. Ver, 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 ver. Senin canına kurban. Ver, ver. Öde artık be. Öde artık be. Öde artık be. Ulan be dede. Ulan be Zeus. İçinden geçerler lan, içinden. İçinden geçerler lan, içinden. Elimiz ayağımız titredi. Öde. Böyle bir oyun yok abicim ya. Böyle bir oyun yok ya. Of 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 of. Bayram üstü. Bayram üstü. İlaç, ilaç. İzliyorum, paranın gelmesini izliyorum. Paranın akmasını izliyorum. Paranın akmasını izliyorum. Paranın akmasını izliyorum. Ee, bu işte be, bu işte be, bu işte lan senden istediğim. Bu işte lan senden istediğim. Daha bitmedi, daha bitmedi. Bir tane daha varız, daha bitmedi. Daha alacağımız var buradan. Daha alacağımız var buradan. İki spin. Yürü oğlum lan, yürü oğlum lan, yürü lan. Kim tutar lan seni? Yürü lan, kim tutar lan seni? Oh be, beş bin altı yüz de buradan. İlaç, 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 ilaç. Ödesin, ilaç, ilaç. on bir bin de buradan. Kasa iki yüz bin. Arkadaşlar, arkadaşlar, dostlar. Herkes kanala abone olmayı unutmasın. Ee, bayram üstü, bayram üstü biz biraz yokuz. Ulan be, seviyorum ulan seni. Seviyorum ulan seni. Seviyorum ulan seni. Dostlarım benim. Herkes kendine, herkes kendine dikkat etsin. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum.